İlk kez bin dokuz yüz altmış üç yılında keşfedilen Göbeklitepe'de iki bin yirmi beş kazı döneminde çok önemli bir bulguya ulaşıldı. B ve D yapılar arasında kalan bir mekanda bir duvarın içerisinde yatay şekilde yerleştirilmiş bir insan heykeli gün yüzüne çıkartıldı. Bu, Şanlıurfa Neolitik dönem yerleşmelerine ait kazılarda ilk defa ortaya çıkartılan bir durum değil. Daha önce Nevali Çori kazısında da benzeri bir durum ortaya çıkartılmıştı. Peki bu heykel buraya ne amaçla yerleştirilmiş olabilir? Profesör Doktor Necmi Karul, yapının inşa tarihi ile heykelin üretildiği tarihin aşağı yukarı aynı olduğunu belirtmekte. Bu durumda akla gelen ilk soru ise heykelin mekan için özel olarak mı üretildiği? Eğer bu soruya evet diyorsak bu sefer de mekana ait diğer taşların neden özensiz bir şekilde yapıldığı sorusu ortaya çıkıyor. Belki de en olası açıklama eserin ikinci bir kullanıma sahip olmasıdır. Arkeolojik çalışmalarda sıkça karşımıza çıkan bu kavram farklı amaçla üretilmiş bir nesnenin daha sonra farklı bir amaca hizmet edecek bir şekilde başka bir yerde kullanılmasını ifade eder. Yani bir kült yapısı için inşa edilmiş olan bu heykel daha sonra basit bir duvarın bileşeni olarak tekrar kullanılmış olabilir. Burada akla gelen başka bir soru ise böylesi önemli bir heykeltıraşlık eserinin neden basit bir duvar için kullanılıp heba edilmesidir. Belki de heykelin binayı ya da içinde yaşayanları koruduğu düşünülüyordu. Her ne sebeple yerleştirilmiş olursa olsun bu heykel çanak çömleksiz Neolitik dönem insanının sembolizm dünyasının zenginliğini ve sanatsal açıdan da ulaştıkları düzeyi bizlere göstermesi açısından çok önemlidir. Peki bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?